Karadeniz deyince işte böylesi yeşil görüntüler gelir akla. Efil efil rüzgarı, çağıl çağıl suları gelir. Çay gelir, fındık gelir. Kıpır kıpır horonu, kemençesi, tulumu, nüktedan insanı gelir. Trabzon'da tipik bir Karadeniz şehridir. Beykoz'dan selamlarla geldik Manahos çayına, Zarha'ya ve Madur Dağı'na. Hoş geldik Sürmene'ye. Trabzon ve Rize'nin tam ortasındadır Sürmene. Oldukça köklü bir geçmişe sahip olan bu ilçede olmanın heyecanını yaşıyoruz. Tarihte birçok ilke imza atmıştır bu yeşil mavi ilçe. Anadolu'nun ilk ticaret odası, denizcilik, deniz ticareti, tersanecilik ve kerestecilikten kaynaklanan zengin bir ticaret altyapısından dolayı bu ilçede kurulmuştur. İşte biz bu güzel ilçenin otuz yedi mahallesinden biri olan Karacakaya Mahallesi'ne geldik. Sanki orman eriyip akmış da köyün evleri sere serpe düzlüğe serilmişler gibi. Dört yanından yeşille çevrili Karacakaya. Karşımız dağ dağ, tepe tepe. Derin vadilerle sarmalanmışız.
Kuş misali üzerinde süzüldüğümüzde yer yer eski tarihi konaklar görüyoruz. Yere indiğimizde daha yakından bakacağız bu evlere. Ahşabına, taşına elimizi süreceğiz, hiç merak etmeyin. Görüyorsunuz değil mi? İnsanı olmayan evlere yeşil sahip çıkmaya başlamış. Kaynaklardan edindiğimiz bilgiye göre Karacakaya Mahallesi'nin orijinal adı Macuko olup, İstanbul'da bir semt adı ve Trabzon'un bir ilçesi olarak da kullanılan Maçka gibi Yunanca Matsouka kelimesinin bozulmuş formudur. Cumhuriyet döneminde bölgedeki diğer Türkçe olmayan köylerin adı gibi bu ad da değiştirilmiş ve civarında bulunan Gelin Kayalarına atfen ismi Karacakaya olmuştur. Mahalle, Trabzon il merkezine kırk yedi, Sürmene ilçesine ise dokuz kilometre uzaklıkta. Karadeniz'in o üzerinde olunmasına doyulmayan yeşil mi yeşil yollarında ilerleyerek köye varıyoruz. Öğrendiğimize göre çok sevilen tiyatro ve sinema oyuncusu Şevket Altuğ da aslen bu mahalledenmiş. Göç buraların da yazgısı. Yurdun dört bir yanına yayılmış Karacakayalılar. Beykoz da bu yerlerden biri. Beykoz'un selamıyla geldik bu güzel topraklara. Ve gelir gelmez de vardık muhtarımızın yanına. Muhtarımız Hasan Altıntaş. Muhtarım merhaba, bize kendinizi de Karacakaya'yı da tanıtır mısınız lütfen?
Köyümüz Trabzon'un sit alanı ilan edilmiş tek köyüdür. Köyümüzün başlıca geçim kaynağı, geçim kaynakları fındık ve çay. Başka bir şey yok. Son otuz yıldır köyümüzde göç olayı çok var. Bu daha çok şu anda köyümüzde oturan seksen hanenin kırk haneye düşmesi, işte çocukların okuması açısından, iş sahası açısından göç olayı çok var. Şimdi köyümüzdeki haneler dediğim gibi yirmi otuz hane civarında var. Bunlar da genelde emekli olanlar. Biz de aynı gittik gurbete, otuz beş yıl kaldık, geldik burada. Şimdi de Muhtarlık görevini yapıyorum. Sürmene evleri taş dolma üzeri, üzeri yapılan bir yapı. Bu da sadece dediğim gibi bu yöreye aittir. Burada da kayıtlı kırk bir tane konağımız var. Yani tarihi evlerimiz var. Bunlar Kültür Bakanlığı ve Anıtlar Kurulu zaten kayıt altına aldı. Bunlara dokunmak da yasak. E, tamirinde devlet yapıyor, bize de yaptırtmıyor ama e, bunların da birçoğu da yapılamıyor zaten. Görüntülerde de vardır. Çoğusu kendiliğinden yıkıma terk edildi. İçinde duranlar işte ancak bakabiliyor. Camimiz taş bir bina, yani oyma taştan yapılmış ve içerisinde tamamen el işçiliği oymalıkla tavanında olsun, hutbesi olsun, şey olsun, minberi olsun, e, bayanlar bölümü olsun. Hepsi el işçiliğiyle yapılmış bir camidir. bin dokuz yüz dört tarihli olarak geçiyor.
Bakar mısınız şu çay bahçesine? Adım başı çay bahçesi Karacakaya. Önümüze çıkan bu güzellik tarihi bir sürmene konağı. Yıkıldı yıkılacak. Tamamen yok olmasına, tarih sahnesinden silinmesine çok az kalmış. Muhtarımız belirtmişti ama tekrar edeceğiz. iki yüz kırk yıllık bu evler. Yani çok kıymetliler. Sahipleri göç ettikleri için evleriyle ilgilenmiyor olabilirler. Yasalar bu evleri korumak içinse neden korunamıyorlar ki? Bu eski evler ölsünler, yıkılıp gitsinler mi yani? Bu evler ortak tarihi bir miras değil mi? Yetkililerimiz duysunlar sesimizi. Zira bu evler tarihten izler taşıyorlar. Geleceğe taşınmalılar. Bu kapıdan kimler girdi bir zamanlar? Hangi çocuklar tıklattı bu kapıları? Çıkış o çıkış, çıktı çıkanlar. Gurbet ağlarını ördü, giden geri dönmedi, dönse de eski evini önemseyemedi. Hikayesini bilmiyoruz seksen beş numaralı bu evin. Tek görebildiğimiz sarmaşıkların sıkı sıkıya tutulduğu ona, sımsıkı kucakladığı, yalnız bırakmadığı. Bu tarihi konağın hemen yanında bir diğeri. Yalnızlık da bunun da ötekinden bir farkı yok. Güzeller ama bahtları yok. Ne kadar da etkileyici görünüyorlar yan yana.
Senden önce de hiçbir insana ölümsüzlük vermedik. Şimdi sen ölürsen onlar ebed mi kalacaklar? Evet, köy mezarlığına geldik. Hak rahmetine kavuşmuş olanlara rahmetler diliyoruz. Mezarlığın içinde tarihi mezarlar da var. Oldukça eski tarihleri taşıyan mezarlar bunlar. bin iki yüzlü yıllara kadar geri gidiyoruz. Mezar başlıklarından o mezarda yatmakta olan kişinin yaşarken hangi işle meşgul olduğunu anlıyoruz. Örneğin bu bir din görevlisinin mezarı. Sarıklı bir taş bu. Bu ise bir devlet memurunun. Şimdi küçük bir mola verelim ve biraz sohbet edelim. Doğan Demirel abimiz yanımızda. Sağ olsun kırmadı sohbet isteğimizi.
Çocukluğumuzda okula gittik. Bu aynı şu anda durduğumuz yerde elli dört senesinde burası açıldı. Şey, okul vardı burada. elli dört senesinde ben burada yarım dönem okulda okudum. Ondan sonra esas okul açıldı. Orada ilkokulu bitirdik. O zamanki eğitim sistemi şimdiki üniversitelerden daha üstündü. Her türlü eğitimi alıyorduk. Boş zamanlarımızda ne? Yaramazlık yapardık işte. <laughs> Sağa sola koşuştururduk. Zaten ondan sonra okul bitti. Okul bittikten sonra bir sene sonra gurbete çıktık. Çocuk yaşta. Nerede büyük düğme var onları arardık ki ona göre misket oynardık. İşte hayat, çocukluk hayatı öyle geçti burada. kırk kilometre yolu yürüme giderdik. Ezan okunmadan, sabah ezanı okunmadan yola girerdik. Akşama yaylaya çıkardık. Gençler bugünkü yaşantının, hayatın önemini benimsesinler. Biz o zamanlar burada yürüme, biz okulda okuyorken öğretmen bizi gönderirdi. Şu Aksu, Aksu Hanları var, geliyorken görmüşsünüzdür. Oraya gönderirdi bizi. Birinci derste gönderirdi, ikinci derste burada olacaksınız diye talimat verirdi. Oraya gidip gelmesi, koşa koşa gider gelirdik biz.
Ve Karacakaya Mahallesi Camisi'ne bakıyoruz. Bu tarihi cami bin dokuz yüz bir tarihini taşıyor. Bakın balkonu var caminin. Caminin içini göstermeden olur mu hiç? Tabii ki göstereceğiz. E buyurun.
Tavandaki ahşap işçiliği harika. Ya duvar süslemelerine ne demeli? Minber de bu harika usta işçilikten almış nasibini. Şu eve bakın, nasıl da saklanmış şu cennet köşeye. Şu an sessiz sakin bu köşede olmayı kaçınız isterdi diye sorsam? Caminin yanındaki bu çeşme Muharrem Altıntaş Hayratı ve iki bin on altı tarihini taşıyor. Ne güzel bir hayırdır su hayrı. Görmüş olduğunuz bu evde çekilmiş Sen Anlat Karadeniz dizisi. Seyretmiş olanlarınız hemen anlamışlardır zaten, değil mi? Bir abimizle daha sohbet edelim. Sürmene Karacakaya Mahallesi Dernek Başkanı Mustafa Yurttaş. Mustafa abimiz bakalım neler anlatacak bize bu güzel mahalle hakkında.
Bizim asıl kuruluş amacımız Güzelleştirme Derneği adı altında geçiyor. İşte köyün yol, su, işte buna benzer ihtiyaçları, yaya yolları, patika yollar, işte caminin çevre düzenlemesi, işte devlet yardımları ve köylünün imece usulü çalışmalarıyla beraber yapılan işler. Ve bunun yanında hatta bir de yerimiz vardı. Sosyal faaliyetler işte köyde ihtiyaçlı kişilere yardım etme amaçlı kurulmuştur. Amaçlarımız doğrultusunda işte mümkün olduğu derecede bağışlarla beraber ayakta durmaya çalışıyoruz. Mahallemiz küçük, seksen hane bir mahalle ama şu anda yerleşik olarak kırk hane civarında. Yazın biraz daha fazla oluyor.
Yalnız kalmış iki eski ev daha. Duvarlarına, ahşabına, taşlarına dokunacağımıza söz vermiştik, sözümüzü tutuyoruz. Evlerden birinden bir türkü yankılanıyor. Neşe içinde tekrarlıyoruz biz de karşıki dağlara baka baka. Oy çalamadım gitti sürmene havasını. Bu yılda yiyemedim hamsinin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Nasıl da güzeldir Karadeniz türküleri.
Bu arada hemen altını çizelim. Dünyaca ünlüdür Sürmene'nin bıçağı. Gelmişken mutlaka edineceğiz birer tane. Gelmişken daha neler mi yapacağız? Tabii ki Karadeniz'in o leziz mutfağından tadacağız. Sürmene'nin meşhurdur cirahtası. Ve tabii pidesi, kayganası. Buğday yetişmediği için bu topraklarda mısır ekmeği pişirilir ve pek sevilir buralarda. Eskiden pilekilerde pişirilirdi. Ancak şimdi modern fırınlardan geliyor sofralara. Tabii ki karalahana Trabzonluların, Karacakayalıların da olmazsa olmazı. Bir nevi sebzeli krep diyebileceğimiz kayganayı da unutmayalım ve pek tabii ki leziz kuymağımızı. Harika bir gün geçirdik Karacakaya'da. Karadeniz'e gelmeyen pişman. Gelenlerse yürekleri burada kalarak dönüyorlar evlerine. Aynı bizim gibi. Gelmiş olduğumuza şükrederek iyi kilerimiz arasına katarak ayrılıyoruz Trabzon'un bu güzel mahallesinden. Ve teşekkür ediyoruz bizi sıcacık yürekleriyle ağırlayan Karacakayalılara.